Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş ALES üçte çıkmış bir soruyla karşınızdayım. Teklik çiftlik sorusu arkadaşlar. Gelin soruyu beraber çözmeye çalışalım. A, B, C birer pozitif tam sayı olmak üzere A artı B ifadesi ise çift sayı. Bu tip sorularda arkadaşlar tek yapmanız gereken ihtimalleri değerlendirmek. A, B, C olarak yazdım. A artı B çift ise teke tek olabilir bunlar ya da çifte çift olabilir. Toplamları çift yapsın diye. Güzel. Bir de ikinci öncüle bakalım. A çarpı B, B, A, B çarpı C toplamları tek olduğu bilindiğine göre. İkisinde de B olduğu için B parantezine alsam buradan birincisinden A artı C geldi. Bunun sonucu tekmiş. Burada bir sayı var. Burada da bir sayı var. Bunların çarpımları tek ise B'nin buradan tek, A artı C'nin de tek olduğunu söyleyebilirim. Peki burada B tek olduğuna göre bu ihtimali artık ele almayacağım. Güzel. A'nın da buradan tek olduğunu söyleyebilirim. İki sayının toplamı tekse, bir sayı tekse yanındaki sayı da çift olmalıdır. Yani C'nin de çift olduğunu söyleyebilirim. Buradan A, B, C sayılarını belirledim. Buna göre ifadelerinden hangileri tek sayıdır diye soruyor bana. A yerine yazıyorum birinci öncülde. A neydi burada? Tek. B neydi? Tek çarpı çift. Burası çift yaptı. Burası tek yaptı. İkisini toplarsam tek artı çiftten tek yapar. Burası doğru. ikiye geldim. B neydi arkadaşlar? Tek artı A çarpı C çift yapar. Eşittir tekle çifti toplarsam tek yapar. Burası da doğru. Üçüncü öncüle bakıyorum arkadaşlar. C'miz çift. A çarpı B de tek çarpı tekten tek yapar. Tekle çifti toplarsam tek yapar arkadaşlar. Yani hepsi olacak. Cevabımız Edirne.